Ömrüne ömrümü katayım. Arkadaşlar son iki videoma herkes desteğe gidebilir mi? Bir favori ekleyip yorum atabilir mi? Son iki videoma. Son iki videocuğuma, son iki videocuğuma kızlarım. Benim kızlar çöker son iki videoya. Evet. Evet, evet, evet. O profile bak. Profile bak. Kadir Bertan varmış profilde. Hoş geldin.
Profilim nasıl?
Güzel, good.
Abi.
Efendim?
Nasılsın?
Sesin gitti, dondu.
Nasılsın abi?
Çok iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İyi. Bakalım.
Merhaba abi.
Merhaba, merhaba, merhaba. Hadi bakalım sorularınızı alayım abicim.
Abi? Abi sen şakasın.
Diyelim.
Abi. Abi delireceğim.
Size bir şey sorayım mı?
Sor abi. Sor abi.
Mesela sizin şimdi sevdiğiniz bir kız erkek var, tamam mı? Siz kız olduğunuz için erkek.
Evet.
Yani erkek olduğunuz için kız var mesela.
Evet abi. Tamam.
Bakın burada çok korkunç durmuyor mu şuradan yansıması?
Duruyor.
Yani,
Ay abi çok korkunç.
değil mi? Mesela aranıza üçüncü şahıslar girdiği için bir türlü alamıyorsunuz. Ne yapardınız?
Abi ağlardım.
Konuşurduk.
Neyi konuşurdun?
Böyle olmamasını falan.
Sen ne yapardın abi?
Abi.
Pişt, sen diyorum sana.
Ben mi?
Sen bak bir kızdan hoşlanıyorsun, tamam mı? Araya üçüncü şahıs giriyor. Bir tane bir şey giriyor işte. Her bir şey giriyor yani. Ne yapardın çözüm olarak?
Kanka giren kişiye göre
Abi.
ortadan kalkması ya.
Ya mesela giren kişi ne olabilir? Ee, bir arkadaşı olabilir, yakın kız arkadaşı ya da abisi vardır, abisi olabilir. Mesela ne yapardın? Ge- gençler, bir dakika atıyorum ben sizi. Tamam.
Abi.
Abi ya.
Efendim. Tamam sorun bir tane.
Abi.
He.
Damla ne zaman konserden gelecek?
Ya abi ağlayacağım ya.
Niye?
Abi ben sizi çok seviyorum.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Dayanamayacağım. Sevinçten ağlayacağım.
Sakin ol kız. <laughs>
Bir şey sorabilir miyim?
Ben ağlayacağım ya.
Bir şey sor.
E, cidden Damla ablayla sevgili misiniz yoksa arkadaş mısınız?
Toka kimin de? Toka kimin?
Arkadaşız.
Arkadaş olduğunuza inanmıyorum. Yoksa canlı yayında yaptığınız kalpler mi desem, attığınız videolardan belli etmeniz mi desem?
Kim fısıldıyor orada biri, hani sabah uyanırsın ya, anneanne fısıldama yapar konuş. Böyle konuşuyor fısıldıyor. <laughs>
Abi.
Abi kaç yaşındasın?
Abiniz on dokuz yaşında, yirmi olacak.
Abi peki Damla kaç yaşında? Yani Damla abla.
on sekiz.
Gerçekten mi? Herkes küçük olarak biliyor.
on üç yazanlar var, ben onları anlamıyorum. on üç nasıl olacak lan? <laughs> Hiç on üç duruyor. Harbiden.
Abi, abi ağlayacağım ya.
Bir şey daha soracağım.
Sor bakalım.
E, Toka kimin?
Toka'yı elli binci kez cevaplıyorum yine, elli birinci bin kez olsun. Ee, anne.
Andı.
Abi ama bir kere spor için diyorsun, bir kere anne için diyorsun. Yani ne oluyor?
Neyse arkadaşlar, ben sizi uğurluyorum üç evetle. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Bay bay abi.
Görüşürüz abi.
Abi çok, abi sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Ben de bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar bu arada ben sizlere şöyle şeyler diyeceğim. Şunu bekliyorum. Buradaki artık biz bir aile gibi bir şey olduk yani. Kıştan beri sürekli beraberiz. Her günümüz beraber geçiyor. Siz gruplarınızı kurmanızı istiyorum böyle. Gruplar kurun arkadaşlar yani. Böyle benim ailem olsun, Haktan'ın aile fandomu, ne bileyim Damla'nın aile fandomu. Böyle hep bir bütün halinde olmanızı istiyorum böyle bir gruplar kurun. Beni de ekleyin. Ben de sürekli sık sık gruplarınıza katılacağım. Mesaj da atacağım, arama da yaparım oradan. Herkes böyle grupları kursun, tamam mı? Bir bütün halinde olalım yani, gruplarımızı kuralım. Sizden bunu bekliyorum yani. Böyle gruplar kurun arkadaşlar. Beni de ekleyin. Vallahi katılacağım ben. Beni ekleyin yani. TikTok grubudur, şeydir, Instagram grubudur. Sonuçta biz aileyiz yani. Değil miyiz? Her günümüz, her şeyimiz beraber. Beni şu an babamdan çok siz biliyorsunuz, annemden çok yani. Ben annemle bugün saat kaç saat konuşmuşumdur? Yarım saat. Sizle bugün bir buçuk saat yayın yaptım yani. Babamla on dakika konuştum bugün. <laughs> Yani her yerden grup açın yani.
Instagram'dır şeydir ekleyin beni. Ekleyin abi beni. Güzel güzel gruplar olsun. Grup nasıl kurulur? Beraber burada herkes birbirine eklesin benim yayınımdaki. Ben alıyorum mesela chat'teki herkes birbirine eklesin. Takipleşin, anladınız mı? Birbirinize destek olun. Herkes birbirinin videosunu beğensin, desteklesin. Yusuf teşekkür ederim balon için. Herkes böyle birbirinin videosunu favori eklesin, yorum atsın, beğensin. Budur yani bir bütün olmak, aile olmak. Herkes birbirine destek çıksın. Ben sizden bunu bekliyorum. Şarkı açar mısın? Açarım. Yok, grupta olmayanlar var mesela. Bireysel katılanlar var. Onları da gruba ekleyin. Kimse kimseyi dışlamasın. Yalnız merkez birbirinin arkasında olsun. Birbirimize destek olalım. Olalım ki yıkılmayalım. Zaten ben varım burada. Bizi kimse yıkamaz da. Güçlü bir aile olalım böyle. Her neyse. Biz seninle bir konu hakkında konuşuyorduk. Sen ne yapardın öyle bir durum olsa mesela?
Kanka zor bir soru ya.
Tamam, zor bir soru.